Herkese merhaba. Bugün sizlerle modern dünyanın belki de en büyük sihirbazlık numaralarından birini, yani iş ve özel hayat arasında o görünmez ama bir o kadar da önemli duvarı nasıl bir dahi gibi inşa edebileceğimizi konuşacağız. Bu söz her şeyi o kadar güzel anlatıyor ki, değil mi? Düşünsenize, işteki o bütün stres, bütün endişeler, çamurlu ayakkabılar gibi özel hayatımızın en temiz, en değerli köşelerine kadar bulaşıyor. Bir alanın çamuru diğerini kirletiyor ve sonunda bir bakmışız, her iki dünyada da önümüzü göremez hale gelmişiz. İşte asıl mesele bu. O görünmez ama sağlam duvarı nasıl inşa edeceğiz? Eğer hazırsanız, hadi gelin bu yolculuğa çıkalım ve o duvarı tuğla tuğla, adım adım nasıl öreceğimize birlikte bakalım. İlk olarak şunu bir netleştirelim. Evet, bu bir sihirbazlık numarası gibi görünebilir ama aslında tamamen öğrenilebilecek somut bir beceri. Sadece doğru tekniği bilmek gerekiyor. Bu işin temelindeki o çatışmayı anlamak için hayatınıza şöyle bir bakalım mı? Onu iki ayrı gezegen gibi düşünün. Biri iş gezegeni, diğeri özel hayat gezegeni. Asıl soru şu: siz bu iki gezegen arasında nasıl seyahat ediyorsunuz? Birinden çıkıp diğerine girerken yanınızda ne gibi yükler taşıyorsunuz? İşte bu yolculukta karşımızda genelde iki tip insan çıkıyor. İlki, zihni sürekli bölünmüş halde olan kişi. Yani ofisteyken aklı evde kalmıştır, evdeyken de bir türlü işten kopamaz. Sonuç, iki gezegende de aslında tam olarak var olamayan mutsuz bir ruh. Ama bir de duygusal dahi var. O, tıpkı bir gemi kaptanı gibi dümeni hangi gezegene kırdıysa bütün varlığıyla oradadır. Zihnini ve duygularını bir usta gibi yönetir ve bulunduğu anın hakkını verir. İşte bu kaptanlığın, bu ustalığın adı duygusal özerklik. Bunu şöyle düşünün, evinizdeki bir odada çıkan fırtınanın diğer odalara sızmasını engelleyen sağlam bir kapınızın olması gibi bir şey. Bizim de ulaşmaya çalıştığımız nokta tam olarak bu zihinsel disiplini kazanmak. Peki o sağlam kapıyı nasıl yapacağız? Bu zihinsel disiplini nasıl kazanacağız? İşte şimdi teoriyi bir kenara bırakıp pratiğe geçme zamanı. Size bu işin sırrını veriyoruz. Dahinin denge protokolü. Bu protokol aslında üç basit ama gerçekten hayat değiştiren adımdan oluşuyor. Birincisi, duygusal dekompresyon. Yani işin stresini daha evin kapısından girmeden geride bırakmak. İkincisi, cihaz köleliğine son. Yani teknolojinin o kıymetli özel anlarımızı çalmasına dur demek. Üçüncü ve belki de en önemlisi ise başarıyı çeşitlendirmek. Yani kim olduğumuzu sadece işteki performansımıza bağlamaktan vazgeçmek. Üstelik bu adımları hayata geçirmek sandığınızdan çok daha kolay. Mesela işten eve dönerken sadece 15 dakikalık bir yürüyüş yapmak veya en sevdiğiniz müziği dinlemek gibi küçük bir geçiş ritüeliyle zihninizi sıfırlayabilirsiniz.
Akşam yemeği yerken o telefonun bildirimlerini kapatarak o anı gerçekten sevdiklerinize adayabilirsiniz. Ve en önemlisi, şunu asla unutmayın, siz sadece bir çalışan değilsiniz. Siz aynı zamanda bir dost, bir sanatçı, bir ebeveyn, bir sporcusunuz. Başarı tanımını genişletin ve kendinize nefes alacak yeni alanlar yaratın. Tamam, teoriyi gördük. Şimdi hadi gelin bu adımlar gerçek hayatta, özellikle de o zorlu günlerden birinde nasıl işliyor ona bakalım. Bu senaryo hepimize tanıdık geliyor, değil mi? İçinizde bir fırtına kopuyor, öfkelisiniz, yorgunsunuz ve sizi güler yüzle bekleyen sevdiklerinizin olduğu o güvenli limana, yani evinize varmak üzeresiniz. İşte tam da burası kader anı. Genellikle ne olur? O öfke içeri sızar, en ufak bir şeye sevdiklerinize patlarsınız ve o güzelim akşam bir anda mahvolur. Ama dahi tepkisinde siz bir koruyucusunuz. O kapının eşiğini, o kutsal sınırı korursunuz ve işteki fırtınanın evinizin huzurunu kaçırmasına asla izin vermezsiniz. Peki ama nasıl? Çok basit. Birincisi, farkındalık. Kapıda bir an durun ve kendinize deyin ki bu öfke buraya, bu eve ait değil. İkincisi, dürüst iletişim. İçeri girip çok yorucu bir gündü, kendime gelmek için bir 15 dakikaya ihtiyacım var demek zayıflık değil, tam tersine bilgeliktir. Ve son olarak özerklik. İş yerindeki bir başarısızlık sizin kim olduğunuzu, nasıl bir insan olduğunuzu asla belirlemez. Bu protokolü hayatınıza dahil ettiğinizde artık olayların kurbanı değil, kendi dünyalarınızın mutlak efendisi olmaya başlarsınız. Bu kimliği bir zırh gibi giyinin. Artık yaşam alanlarınızın sınırlarını çizen ve onları canla başla koruyan kişi sizsiniz. Unutmayın, hiçbir e-posta akşam yemeğinizi bölecek kadar önemli değil, hiçbir ev sorunu da işteki odaklanmanızı sabote edecek kadar güçlü değil. Ve bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Artık oradan oraya savrulan dağınık bir gölge olmak yerine bulunduğunuz her ana ışık ve kalite getiren bir dahi oluyorsunuz. Çünkü şunu anladınız. Önemli olan zamanın ne kadar olduğu değil, o zamanın içindeki varlığınızın kalitesidir. Harika! İş ve özel hayat arasındaki o sihirli dengeyi kurdunuz. Tebrikler! Ama asıl ustalık sınavı şimdi başlıyor. Duygusal özerkliğin belki de en zorlu arenası aşk. Peki bir başkasıyla biz olurken ben olarak kalmayı nasıl başaracaksınız? Sevginin o yoğun okyanusunda kaybolmadan kendi limanınızı nasıl koruyacaksınız? İşte asıl sihirbazlık belki de budur.